Diyor.
Ver şunu.
Ana, bende yok.
Ver şu çocuğa.
Ne oldu kızım?
Ver.
Yok mu?
Tesbihimi aldılar ya. Vermiyor. Alacak şimdi. <laughs>
Yok ki bende.
Sinirlendi şimdi.
Sinirlendi şimdi.
Oo.
Tabii.
Hadi oyna oyna oyna. Hop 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 hop. Ah.
Ah.
Kız sen oynadın, ben yoruldum kız.
Hop. Ha.
Attım.
At.
Top oynuyor top.
Attım.
Attım.
Attık.
Attım attım.
Ay gitti.
Attım topu. Bitirdin mi canım?
Yok yok, onda yok, onda yok.
Yok ki işte.
Yok.
Bende de yok.
Diyor.
He. Ne oldu?
Onda onda ha, aynen onda.
Ne arıyorsun? He?
Kalkacak.
Ne?
Cirem uyumuş. Bunu biraz böyle çekersen elde tutmaz.
Tesbih mi? He?
Hani daha güzel olur.
Ne arıyorsun? He?
Gitti.
Ne?
Yok yok.
Tesbih o.
Yok.
Dede gitti.
Aha, aha.
Ee, seni ben uyusana.
Çocuktan tesbihini niye aldınız lan?
Ee, ee, ee,
Ağzına alıyor oğlum.
O her
Senin ayağın üşümüyor
ee.
şeyi ağzına alıyor zaten.
değil mi? Ayağın üşümüyor.
Eee,
Yok yok, e'yi salla e'yi.
eee, eee.
Hala onu arıyor la.
Yoruldu yoruldu çocuk, ne yapsın?
Gel.
Çocuk onu arıyor. Ver şunu ya.
Dur oğlum.
Yok yok vermez.
Ver ver.
Hı.
Hani iki tane küçük yaptın.
Gel hadi gel.
İki tane küçük yaptın.
Öylek yapak gel. Gel. Babaanne babaanne.
Vay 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 vay.
Tanıyamadım babaanneni.
Bak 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 bak.
Tanıştırın. Tanıştırın tanıştırın çekmesin de. Babaannenle tanıştın mı?
Tekerleme yapıyoruz.
Tanıştın mı kız?
Tekerleme.
Telefonu istiyor.
Yok.
Amcaya bak amcaya amcaya.
Oynatmayın.
Kim kurmuş ya?
Hoppa.
Baban niye gitmiş bu kız ya? Babaanne, babaanne kucağında.
Hoppa.
Çay mı getireyim?
Hoppa.
Babaanne, babaanne.
Hoppa hoppa.
Yasak yasak çay.
Al al al.
Aa, ba
Aha al. Al. Nerede nerede? Benimki nerede ya?
Anam anam.
Kaybolmuş.
dede, boş dede.
Buram gel.
Atıyor, atıyor kendini.
Hadi yatak yatak. Öllek yatak. Öllek. Dede yok. Dede yok.
Dedesi gelmiş atarmadan.
Yok. Yok dede.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Yapıcı yapıcı.
Yapışkan mısın kız sen?
Aha.
Aha aha.
Aha.
Burası sıcakmış.
Böyle kız.
Erdoğan şeyi kapat oğlum.
Neyi?
Kombiyi kapatın.
Kombiyi kapat.
Yanıyor mu ki?
Ergun bir şey dedim.
Kız dayanı işte.
Tat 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 tat
Bu da kapat.
Hadi kalk hadi.
tat tat tat.
Akşam gece oldu, gece gece.
Sanıyor.
Uykumuz gelecek şimdi hadi.
Siz sabah şimdi uyumayacaksınız mı?
Uyumayacağım tabii.
Tamam, sabaha kadar durursunuz o zaman. Değil mi?
Al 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 Ersan al.
Gel, geliyor mu?
Ersan al Ersan al.
Geliyor.
Ersan al Ersan al.
Git Ersan'a git.
O yapıyor.
Gidiyor yürü.
Uzağa
Uykusu geldi artık.
Al al Ersan al.
Aybaya gidiyor.
Biz bir günde
Aybaya.
Al al al.
bitiririz bu arada be.
Gitsene Ersan gidiyor işte.
Kızım gel.
Gitmem diyor. Gitmem diyor, gitmem.
Ersan gitti yürü.
Gitmem diyor.
O gezmişti şimdi.
Ne? Gel oynayalım gel hadi gel.
Beni haydi haydi haydi
Ama Ersan gitti.
Tamam gel
ya.
Sen geleceğimişsin Neslihan.
sen gel. Sen gel gel. Evet gel.
<laughs> İyi yemekleri ver.
Ablasının kitapları karıştırmaya geliyor.
Nesli ayağa bak.
Gel. Gel kızım. Gel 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 gel.
Ablacığım ben geliyorum de.
Gel. Ama bağırma ya.
Kız.
Var mı?
Nereye bağırıyor?
Oynasın kızım oynasın. Sarıya da dersini yapsın. Deste de ortada oynasın. Haydi oynay nay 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 nay. Nay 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 nay. Ne dededen geçiyor.
Dede. Deden kaçacak.
Dedesi.
Dede diyor bak, dede diyor.
Dede değil.
Dede de kaçacak dede.
Babayı da diyor.
Babayı da diyor. Amca diyemiyor.
Amcayı ben biraz zor diyorum da
Abla diyor.
Amca zor kelime de ondan.
çocuk nasıl desin?
Anne anne.
Ha amca bak amca görüyor.
Amca oymuş.
Baba baba.
Hani amca? Amca ne ya?
Baba.
Baba.
Ha.
Babasıymış.
Baba baba amca değil.
Hı, türkü söyleyeceğiniz hadi.
Amcanın elinde telefon var ya, onun için şey yapıyor.
Amca.
Ha sen de bay bay ediyorsun biliyormuş o.
Kıymadıma, tiki tiki sakalı kıymadıma,
Hmm.
Biz ders yapıyoruz.
kuş kuşu yendi.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Biz ders çalışıyoruz.
Ne dersiymiş o?
Öğreniyoruz.
Geç geç.
Kim ders?
Anam düşecek.
Hadi hadi yatma saatin geliyor senin hadi.
Geç.
Daha bir sıra bir sıra bak
Geç geç.
Daha sekiz olmamış ha.
yemeği yedin duş alman lazım hadi.
Beste Hanım, Beste Hanım.
Ben diyorum şu okulda
Ver ver.
Ha, ha, amca.
olmasaydı.
Ha?
Beste Hanım.
Amca.
İştiyor iştiyor.
Rüya mı diyorum?
Niye?
Şu okulda olmasaydı.
Amca telefonu ver bana diyor.
Erken erkenden
Baba. Video çekiyor.
Yok yok sana.
gitseydi.
Video
Onu
Ee, okul iyi oldu
çekiyor.
yiyemem.
diyorsun.
Ya yok anladım.
Yok onu yiyemem.
Beste Hanım.
Amca telefonu. Amca telefonu ver bana diyor bak.
Bak Beste Hanım. Sonra televizyonda çıkacaksın kendin.
Ha. Bak bak görüyor musun? Amcası.
Veremem.
Amcası.
Neyse bu kadar yeter efendim.
Veremem efendim.
Amcası.